Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün Cihan'la beraber Minecraft'a devam ediyoruz. Biliyorum uzun zamandır video atmıyorum çünkü okul var. Okul yüzünden video atamıyorum. Biraz video atmak istiyorum.
Evet.
Cihan, Cihan. Evet, buraya bir ev yaptık. Bunlar ne diye sorarsanız Cihan'ın işte boş laf.
Bir git lan.
Burada zombinin mezarı var. Zombi kankanın mezarı var. Burayı Cihan öldürdü. Çık lan mezarın üstünden.
Sen de benim domuz adamımı öldürdün.
Burada Cihan'ın domuz adamını öldürdük. Burası bizim evimiz arkadaşlar. Niye böyle diye sormayın, Cihan yüzünden.
Ya bir git lan. Ben hatta diğer videoda da şey vardı.
Evimize, evimize en son Trapper girdi Cihan kapıyı açık bıraktığı için arkadaşlar.
Bir önceki videoda hatta.
Oğlum dursana.
Biz bunu yapıyorduk. Abime dedim niye değişik yapıyorsun? O da dedi sana ne dedi, böyle oldu.
Ha? Ne olmuş? Evet, evet, evet. Aynen öyle dediği gibi oldu. Ne dediğini bilmiyorum. Şimdi Cihan. Bak bakayım bana. Sende benim etim var galiba otuz tane.
Yo.
Sıfır tane yemeğim var bu arada. Bunları da bu arada hepsini yemin ediyorum kaldı.
Yo.
Kestim yani. İnanın inanmayın. Sizin göze kalmış.
Yalan atıyor arkadaşlar ya. İki şey yazdık. Game Mode bir.
Yalancı.
Ben niye bu kadar çok acıkıyorum biliyor musun?
Senin yüzünden.
Niye?
Senin yüzünden.
Ne ben ne alaka?
Senin yüzünden. Ben de bilmiyorum oğlum, senin yüzünden.
Ben ne bileyim değil, ben sana vuruyorum sürekli.
Ha. Ne oluyor?
O yüzden acıkıyorum.
Hadi ben gidiyorum. Ben gidiyorum ha.
Bilmiyorum ki sen şu an.
Gideceğim işte.
Ne yapayım? Bana.
Seni öldürürsün ha. Ben kaçtım bebeğim. Kapımızı açmış işte. Lan. Oğlum. <laughs> Ya. Sü. Bak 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 bak. Tapınak. Ben bu arada nereye gidiyorum biliyor musun?
Madene.
Hayır.
Nereye?
Köy bulmaya. Sü.
Her tarafa gittim ben.
Ya oğlum maden bitmiyor ki ya.
Ben bir tarafa gittim. Madem bitmeyecek abi zaten, mal mısın?
<laughs> Ne? Anlamadım. Ama harbiden bu çok sıkıcı olmaya başladı ha. Arkadaşlar size yemin ediyorum aralıksız var ya üç gün kalacak ha.
Abi siz arkadaşlar o video abi abi.
Lan vagon yok.
Oh.
Ben.
Sen neredesin?
Yemeklerimi sandığa.
Ben gidiyorum ha, haberin olsun.
Bana.
Oyun kasıyor niye bilmiyorum. Galiba hepsi Cihan yüzünden.
Ne yüzünden?
Senin yüzünden.
Oksijen mi?
Hepsi senin yüzünden. Üzerimde gereksiz gerekli ne varsa var.
Kimin?
Benim. Madene geldim. Vallahi sebebini ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ben de tek dileğim var. Cihan'ı öldürmek. Ve şimdi gidip bu vagonu geri sandığa koymam lazım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bunu koyun geri madene gideceğim. Oğlum ya biz burayları niye o kadar uzun yaptık ya?
Mal mısın? Geri mi geliyor abi ya?
Oğlum vagonu koymayı unuttum sandığa. Aldım vagonu ya.
Ee.
Sandığa koymadım.
Gerizekalı mısın sen ya?
Öyle olmayacak mı?
Hayır, burada duracak, bir daha gelirken bir daha bineceğiz.
Yemin etsene.
Evet.
Ha. Ben o yüzden şey ettim.
Abi.
<laughs> Geri mi geliyorsun? Ciddi misin?
Şimdi seni geri göndereceğim.
Senin yaptığın adamlık derler değil mi? Ha oğlum vurma. Maden niye lan?
Tamam. Bunları bir daha oraya koyalım.
Sü.
Benim yok lan.
Sana yay may yok. Ha.
Eyvallah.
O sana mı geldi?
Evet.
Arkadaşlar. <laughs>
İşiniz ne işleyin izleyin diyor abi.
Hayır hayır.
Abi sana. Abi izleyin.
Bu şey bitsin. Orada görüşürüz, tamam mı arkadaşlar?
Sanki orada bekleyecekler.
Arkadaşlar. Geldim. Bu videoyu kaydettim, şey uzun olmasın diye kestim. Kestim çünkü yirmi dakika oraya mı gitmekle uğraşacaksınız yani? Siz uğraşmıyorsunuz ama neyse. Yemin ediyorum bir şey söyleyeyim mi ya? Vallahi Cihan senin cezanı vermesin Allah ya. on dakika bizi yürüttün ya, yoruldum. Acıktım arkadaşlar. üç tane et yedim lan. Bir tane tavuk etim kaldı.
Arkadaşlar geldim, bir baktım envantere kazma yok. Ve elmas buldum. Sü! Elmas bulunca artık elmas bulunca suyu diyoruz artık arkadaşlar.
Titredi lan. Ezan okunuyor.
Arkadaşlar ezan okunuyor, videoyu durduruyorum burada. Devam edeceğiz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam. Cihan geldi, benim bana vurmak için gelmiş salak. Eve gidiyordu, dedim gitme, maden yapalım. Sebepsiz yere ikna oldu, hiçbir şey de teklif etmedim, bilmiyorum. Bu arada ben de madende ilk defa elmas buluyorum. Cihan dün bir sürü kez buldu, bana vermedi. Dedim bari bir tanesini ver. Onu da vermedi. Şimdi ben buldum. Ben vermiyorum.
Neden vermedim biliyor musunuz arkadaşlar?
Niye?
Çünkü
Niye?
o dedi ki bana herkes kendi sırasındaki elması alıyor. Kimse kimsenin elmasına dokunmuyor ve vermiyor dedi.
Olsun, insan bir tane paylaşır. Ayıp ama.
Ama senin sevgin de var. Uyumsuz oldu değil mi?
Herkes... Ay pardon. Cihan meşale koysana.
Son meşale.
Al son meşaleti.
Hı?
Oğlum yere koyma, yere koyma. Ben dedim ki bu meşaleleri yere kim koyuyor abi?
Zombiler var.
Beni bekle Cihan, bekle, beni bekle. Beni bekle, beni beni.
Tamam ya, Allah Allah.
Adam ya bana yardım ediyor. Arkadaşlar. Siz izlemeyin.
Arkadaşlar bugün basketbolda on beşe beş yendim.
Yemin et. Gördüğünüz nokta. Arkadaşlar videoyu burada bitirmek istiyorum.
Görmediler.
Çünkü videonun çoğu zaten madende geçti işsiz gibi. Cihan yüzünden. E, gördünüz evimizi gördünüz ufak tefek. Bizim fakirhaneyi gördünüz işte.
Herkes diyecek ki bu nasıl video amına.
Ondan sonra işte Allah'a emanet yaşıyoruz. Cihan sağ olsun üç beş yemek buluyor, bir şeyler yapıyor, bakıyoruz. Her gün kahvaltıda yumurta yesek de. Alıştık artık. Ya yapacak bir şey yok. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.